Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ibis Paintix diye bir uygulamada Blackpink, Blackpink diye bir grup üyelerinden birinin saçını boyayacağız arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen videomuza başlayalım. Ee, bu dediğim gibi bu uygulamanın ismi Ibis Paintix arkadaşlar. Yükleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, bu uygulamada arkadaşlar işte burada gördüğünüz e, kızın şu an saçını boyayacağım. Blackpink diye bir grup var, müzik grubu. O üyeleri, bu kız da o Blackpink grubunun üyelerinden biri. Neyse arkadaşlar. Boyamaya başlıyorum arkadaşlar. Saçını arkadaşlar mor boyayacağım bu arada. Blackpink'i ve Ibis, Ibis Paintix'i bilenler anlamıştır zaten. Hemen şöyle başladım. Evet arkadaşlar. Devam ediyorum şu an. Umarım olur bu arada. Hemen bir dakika bir şey bakayım. Evet. Tamamdır. Arkadaşlar normalde gözlerini de boyalar ama ben gözlerini boyamayacağım. Ay bir dakika arkadaşlar. Çok büyük oldu. Hı. Evet, devam edelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Ee, devam ediyorum şu an saçını mora boyamaya devam ediyorum yani. Arkadaşlar bu arada umarım olur yani. Çünkü biraz ben yapamıyorum bazen. Bu arada arkadaşlar eğer istekleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen yaparım. Ee, şimdi bulanıklaştırıyorum şu şekilde. Arkadaşlar galiba oluyor. Galiba oluyor. Olursa çok sevinirim. Olursa gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim renk mor arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Benim ama en ama en sevdiğim renk mor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saçı çok güzel bir şekilde mor oldu arkadaşlar. Normalde gözleri de gözlerini de boyuyorlar ama ben bu videoda çok gözlerini boyamadım. Ama deneyeyim bir. Evet zaten de boyanmadı galiba, bir dakika. Bir yapmaya çalışacağım. Yok arkadaşlar. Aa bir dakika dur. Hemen yapacağım arkadaşlar, bir dakika dur. Bir denemek istiyorum. Yok arkadaşlar iğrenç yaptım bence. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom buraya kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.